Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, geçen aylarda ben bir önerge vermiştim bu şehrin sokaklarına trafiği de engelleyecek şekilde vinil afişlerin asılmaması ile ilgili ve bu önerimiz e, Cumhur İttifakı'nın oylarıyla reddolmuştu ve meclise gelmiş idi. Mecliste de Sayın Başkanımızın bu vinil görüntülerinin şehrin her yerine asılan bu görüntülerin çirkin olduğunu kürsüden söylemiş ve bir orta yol bulun, anlaşın, böyle olmaz, hakikaten Adana yakışmıyor demesi doğrultusunda hepimizin oylarıyla da e, meclise geri iade edilmişti. Komisyonda bunu tekrar tartışacağız, görüşeceğiz ve bir yere bağlayacağız diye umuyorum. Bunu niye söyledim? Bugünlerde afişlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın dışarıdaki billboardlarda Sayın Cumhurbaşkanımızın Adana Spor taraftarları, Demirspor taraftarlarının kendilerine bir teşekkürü var. Ve Sayın Cumhurbaşkanı fotoğrafı ve stadyumumuzun fo- fotoğrafı var, resmi var, orada duruyor. Çok da şık olmuş. Onu söyleyeyim. Bunu kim düşündüyse, bakın olabiliyor demek ki. Adana'nın her yerinde bu billboardlarda ulaşılmış durumda. Yani bir kere üzerine kimin fotoğrafını koyarsanız koyun, o ucuz bir şey. Basit bir şey. Yanlış bir şey. Ama şu anki hali şık olmuş. Yakışmış, makama da yakışmış, şehre de yakışmış, bize de yakışmış. Bu kirliliği bu sefer bize yaşatı, yaşatılmadı. Yani kim yaptıysa teşekkür ediyorum. Eğer AK Parti il başkanlığı bunu düşünüp yaptıysa onlara teşekkür ediyorum. Taraftarlar kendileri yaptıysa onlara teşekkür ediyorum. Adanalı'ya şunu gösterdiler. Olabiliyormuş. Adana'nın hiçbir yerinde çirkin görüntü yok. Bunu devamını da böyle diliyorum. Yani bizim o tekrar komisyona gönderilen çalışmanın bu şekilde olabileceğini, siyasi partilerin ya da e, kurumların dışarıda tutulamayacağını inanın hesaplanırsa, rakamlar elimde yok ama hesaplatalım, bu metot muhtemelen daha ucuzdur. Yani hem şıktır ve ucuzdur. Şehre de yakışır. Adanalı'nın da istediği açıkça budur arkadaşlar. İsterseniz halk oylaması yapın. AK Partilisi de, M H P'lisi de, C H P'lisi de, İYİ Partilisi de, H D P'lisi de inanın buna hayır der. Oran seksen doksan çıkar biliyor musunuz? Çok net. İddialı konuşuyorum. seksen, ya biz altında kalmayalım. Yani meclis üyeleri olarak bunu geldiğinde iyi düşünelim. Bu arada ben bir önerge daha verdim. Ee, parklarda ve kaldırımlarda uzun yıllardır, uzun yıllardır artık işgal boyutuna gelen büfelerin bir düzene girmesi, kaldırılması ile ilgili. Onu da hemen söyleyeyim. Umarım komisyonda uygun bir hal alır ve Adanalı bunu da merakla bekliyor. Telefonlarım susmuyor, mesajlar susmuyor. Bu meclisten insanların beklediği bu çirkinliğin giderilmesi yönünde bir çalışma yapmak. Kaldırımda Büfe olmaz arkadaşlar. Kaldırım yayalarındır. Halka aittir. Çok net. Kaldırımda engelli rampasının önünde çiçekçiyle burun buruna gelemezsiniz. Oradan bir engelli çıkacak. Bunun için yapılmış. Bu kadar basit. Parklar adı üzerinde kesintilerle yapılmış ve insanların kullanması için ayarlanmış yeşil alanlardır. Üzerinde bu kadar ihaleye çıktığınız ama masanın tamamı kadar büfe olmaz arkadaşlar. Bugün İnönü Parkı'nın durumu ortada. Her yer böyle. Bu sarmaldan inşallah bu meclisimiz buna, Adanalı'nın bu sorununu bu meclis çözer ve tarih böyle yazılır. Parklardaki bu işgalleri, kaldırımlardaki bu işgalleri bu meclis çözer ve tarihe inşallah bunları halleden meclis olarak geçer. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Gündeme geç. Gündeme geçiyoruz. Gündeme geçiyoruz.